Siz bu tarafa gelin biraz, biz o...
Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan! Mehmet Aksöz gelecek! Midyat gülecek! Mehmet Aksöz gelecek! Midyat gülecek!
Siz bu tarafa gelin biraz, biz o...
Aksöz gelecek! Midyat gülecek! Midyat gülecek! Aksöz gelecek! Midyat gülecek!
Anlamıyor ya.
Aksöz gelecek! Midyat gülecek! Aksöz gelecek! Midyat gülecek! Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan! Başkan! Bizim başkan! En büyük başkan! Bizim başkan!
Sayın Midyatlı hemşehrilerim, çok kıymetli ve değerli AK Parti İlçe Teşkilatı, aziz ve değerli emniyet mensupları, çok kıymetli ve değerli basın mensupları, öncelikle hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Eşlik eden Midyatlı hemşehrilerime buraya kadar eşlik ettikleri için beni çok mutlu ettiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Ben de size namus ve şeref sözü veriyorum hepinizin huzurunda. Yarın bir gün belediye başkanı seçilirsem hiçbir ayrım yapmadan ne Midyat'a, ne beldeye, ne köye, herkese eşit şeklinde hizmet yapacağımı namusum ve şerefim üzerinde sizin huzurunuzda şeref veriyorum, namus söz veriyorum.
Başkan, bizim başkan! En büyük başkan, bizim başkan!
Büyüklerim sizlersiniz.
Biz Mehmet abimize, Mehmet Aksöz abimize bize aday adaylığı başvurusunda bulunduğu için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha önce de belirttiğimiz gibi AK Parti'ye gönül vermiş olan adaylarımıza hepsine eşit mesafedeyiz. AK Parti'de aday olacak aday adaylarının da belli kriterleri var. Bu kriterlerden geçtikten sonra buna uygun bir adayımız seçilecektir. Biz de o adayın arkasında güçlü bir şekilde beraberce duracağız ve çalışacağız.
Partinin bir eriyiz. Parti ne iş verirse onu yaparız. Yapmak mecburiyetindeyiz.